Bu Ferit Aslan, Bulut'un vesayetini almak için bize açtığı mahkemeyle başımıza bela oldu. Ve mahkemede 2 gün sonra. Bizim elimizde avucumuzda ne var bir de bakayım.
Ferit ve Nazmiye Aslan size karşı durumu eşitlediklerini düşünüyor. Artık evli oldukları için Bulut'un iyi bir aile ortamında yaşayacağını öne sürecekler.
Valla bana kalırsa pek de haksız sayılmazlar. Neticede Ferit Aslan'ın iyi bir evi var. Yani çocuk için bayağı muazzam, büyük, geniş, eğlenir, oynar orada. Artı Nazlı da artık aileden biri. Aralarından su sızmıyor, hep birlikteler.
Aile ortamı açısından mahkeme nezdinde bir eşitlik söz konusu diyebiliriz.
Evet, öyle. Ama uyuşturucu operasyonu nedeniyle Ferit'in soruşturması hala gündemde. Bu durum ona eksi puan yazmaz mı?
Evet ama Ferit Bey o konuda kendini temizliyor gibi. Ayrıca sizin şirketinizin defterleri incelemedi ve iki şantiyenizde de belediye çalışmaları durdurdu. Belli ki bunları getirecekler mahkemeye.
İlgileniyoruz onlarla. Hatta mahkemeden önce şantiyelerin açılması için uğraşıyoruz. Başka önereceğiniz bir şey var mı?
Vallahi o kadar bilmem ama benim bir önerim var. Şimdi bu Ferit Aslan'ın uyuşturucu mevzu var ya. Diyorum ki biz o iş için yeni bir delil, yeni bir tanık bulsak. Yalan ya da gerçek. Ne diyorsun?
Şu an durumlar eşit gibi görünüyor ama böyle bir tanık bulabilirsek eğer durum lehimize dönebilir. Ama eğer bulamazsak mahkemenin sonucu Bulut'un ifadesine kalır.
İşte öyle bir şey olursa o zaman Bulut'u kaybedebiliriz.
Bulut'u kaybedebiliriz, Pusula Holding'deki yerimizi kaybedebiliriz. İşte o zaman ben kendimi kaybedebilirim. Şimdi Tahir kardeş, hani sen bana diyordun ya ben bu araba tamirinden sıkıldım falan, daha allengirli işler yapmak istiyorum diye.
Evet Hakan Bey, eğer uygun görürseniz.
Görürüm, gördüm. İşte sana bir fırsat. Hazır mısın?
Hazırım tabii ki Hakan Bey, siz emredin yeter ki.
Güzel. Bu çantayı bir adrese götürmeni istiyorum senden.
Teslimat yapacaksın yani.
Çantada ne var?
Tahir kardeş, bu çantanın içerisinde benim için çok önemli şeyler var. Yaptığım teslimatların belgeleri, çok yüklü miktarda para, polisin eline geçmemesi gereken şeyler. Çok önemli şeyler yani.
Peki böyle bir çantayı niye benimle yolluyorsunuz Hakan Bey?
Güzel soru. Ama demin de dediğim gibi böyle bir çantayı seninle göndermemin sebebi senin araba tamirinden sıkılmış olman bu bir. İkincisi benim, Bekir'in ve çevremizdeki insanların polis tarafından izlendiğini, dinlendiğini, takip edildiğini düşünüyoruz. Ama benim arabalarımı tamire getirdiğim bir oto tamirhaneye yeni giriş yapmış, yeni işe başlamış bir usta başından kimse şüphelenmez. Öyle değil mi? O yüzden.
Anladım Hakan Bey.
Güzel.
Al bakalım. Şimdi Bekir sana bir adres verecek. Ver Bekir. Bu adrese gidiyorsun. O adres kağıdında bir adamın ismi yazıyor. Çantayı o adama veriyorsun.
Emredersiniz Hakan Bey.
Sonra ben seni arayacağım.
Tamam Hakan Bey.
Gidelim. Kolay gelsin.
Sağ olun Hakan Bey.
Usta kolay gelsin.
Zeki Bey merhaba.
Merhabalar Ferit Bey.
Buyurun geçelim odama.
Buyurun.
Bir şey içer misiniz?
Teşekkürler Ayşe, çıkabilirsin. Zeki Bey, bu mahkemede Bulut'un vesayetini mutlaka almalıyız.
Uyuşturucu iftiralarının sebebi belli. Çamur attılar, mahkemeye taşıyacaklar.
Biz de onların yolsuzluklarını taşıyoruz mahkemeye, değil mi?
Elbette. Yani hakimin gözünde bunlar birbirine denk kabul edilse de Bulut'un ifadesinin bizim yanımızda olacağı garanti. Ayrıca sizin evlenmiş olmanız, Bulut'un Nazlı Hanım'la kurduğu özel ilişki yani bizim hanemize bir artı olarak yazılıyor.
Keşke Demet'in ve Hakan'ın iyi bir ebeveyn olmadığını gösteren bir kanıt olsaydı elimizde.
Uygun olmadıkları zaten kesin de. Ya tamam, neticede çocuğu dövmüyorlar. Ama işte anca öyle zengin imkanları olan bir evde yaşatıyorlar. Ne bileyim.
Bulacağız bir şeyler, bulmamız gerekiyor. Efendim Tahir?
Haberleri Ferit Bey. Hakan Bey'in sonunda güvenini kazandım. Bana bir iş verdi.
Öyle mi? Ne işi, ne yapacakmışsın?
Kuryelik yapıyorum. Bir çantayı bir yere teslim etmemi istedi. İçinde çok önemli gizli saklı evraklar var. Polisin eline geçerse başım fena yanar dedi.
Anladım, güzel. Ne acaba o çantanın içindekiler?
Bilmiyorum Ferit Bey. Çanta şifreli ve kilitli. Karşı taraf biliyor herhalde şifreyi.
Acaba polise götürsen yırtabileceği bir şey mi? Gerçi bu kadar önemsediğine göre kurtulamaz ama.
Ferit Bey, ben bu çantayı polise götürmeyeceğim. Teslimatı gerçekleştirip güvenlerini kazanacağım. Bundan sonraki verecekleri iş eminim ki çok daha büyük bir iş olacaktır. Hem böylelikle sürekli yanlarında da durabilirim.
Tamam Tahir ama dikkatli ol. Kendini tehlikeye atacağın bir şey yapma.
Tamam Ferit Bey.
Neler oluyor?
Hakan yemi yutmuş. Tahir'e pis bir iş vermiş.
Oo güzel, güzel. Uzun süredir ilk defa yüzün gülüyor.
Bu aralar biraz gerginim Engin ya.
Deniz'in kazasına canı sıkıldı tabii.
Her şey üstüme geliyor. Bir de şimdi Nazlı gelmeden tartıştık.
Sebep?
Asuman anlaşmalı evlilik yaptığımızı öğrenmiş ve şu an Deniz'in evinde kalıyor.
Of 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 of. Kırmızı alarm seviyesi. Nazlı ne diyor bu konuda peki?
Asuman'a güvenmemiz gerekiyormuş dediğine bak. Ben de sinirlendim tabii haliyle.
Bilmiyorum, belki de fazla tepki verdim.
İşte bu şüphe. Bu. Bak hep bizi iki arada bir derede bırakıyorlar.
Ne oluyor ya, bir anda parladın?
Ben de arada kaldım. İyi mi yaptım kötü mü bilmiyorum.
Ne yaptın ki?
Fatoş'la ayrıldık. Arkadaş kalmaya karar verdik.
Becerebilecek misiniz peki bunu?
Ben Muhittin Bey'e bakmıştım ama Hakan Bey yolladı beni.
Hakan Bey kim?
Hakan? Hakan Önder tanımıyor musunuz?
Otur canım sen otur. Otur. Burada bekle.
<laughs> Bravo Tahir. Easy boy, easy boy. Ver bakayım o elini bir sıkayım senin aslan parçası ya. Koç, koç.
Hakan Bey ben bir şey anlamadım ama.
Anlamayacak ne var oğlum? Denedik seni.
Gel, gel otur, otur sakinleş, otur sakinleş. Bir kendine gel, korkma oğlum. Mekan bizim. Senin için prodüksiyon yaptık lan o kadar. Bak sen benim hayatımı bitirecek bir emaneti taşıyordun. Emanete ihanet etmedin. Çantayı olduğu gibi buraya getirdin. <laughs> Oğlum bu ne ya? Şifrelere dokunmamış bile lan. Çok basitti lan şifre. 3 tane. 3 tane sıfır. Bakalım. Aa, bakalım içinde neler var.
<laughs> Hiçbir şey yokmuş. Daha doğrusu benim için öyle hayati bir önem taşıyan hiçbir şey yokmuş. Bakalım. Sahte para, biraz iskambil kağıtları, burada kartlar var. Efendime söyleyeyim altından yapılmış çikolatalar. Ah bir de kumarbazların vazgeçilmezi fişler. <laughs> Ama daha da önemlisi şöyle senin için. Ha. Beko. Şöyle güzelce. Ha. Bir dilek tut üfle. Tut bir dilek. Hadi bakayım. Bravo! Aslan parçası. Bizim ekibe hoş geldin Tahir'im. Şöyle geçelim bakalım. Şöyle ne demişler? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, öyle değil mi? Bekir. Hadi hadi. Çıkar o mumu. Pasta senin. Götür. Götür, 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 götür. At ağzına. At. Götür, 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 götür. Afiyet olsun aslan parçası. Sen bunu hak ettin Tahir'im, hak ettin. Niye hak ettin? Sen bu çantayı alıp polise gidebilirdin kardeş. Ama gitmedin. Gerçi gitseydin de bak, gördüğün gibi ben her haliyle hazırlıklıydım. Daha da fenası, sen bu çantayı alıp benim düşmanlarımdan birine götürebilirdin ki ben ona da hazırlıklıydım. Ama böyle bir şey yapsaydın ne olurdu biliyor musun Tahir? O zaman seninle çok acı şeyler konuşurduk. Ama sen doğru olanı yaptın aslan parçası. Ye onu göreceğim. Ye. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, ye. Oğlum bu ne güzelmiş ya böyle.